Meyve getirdim sana.
Canım hiçbir şey istemiyor Nadide Hanım.
Biraz gayret et Burhan Bey, ağzın tatlansın.
Ağzımızda tat mı kalmış?
Ee anne, gidiyor musunuz düğüne?
Yok kızım, niye gidelim, münasip olur mu?
E niye aldınız o elmas takıları o zaman?
Canım, o başka.
Hayır yani, bana bir bunları aldınız da biz evlenirken. Bir gerdanlık, bir bileklik, küpe, yüzük, hepsi tamam. Ama elmas taşlı değil.
O zamanlar en güzeli oydu Füsun. Hem kendin beğendin onları.
Vay be! Oğlunuzun nikahlı karısı benim ama elin gelini olacak kadına elmas taşlı takım alıyorsunuz. Bu münasip mi yani?
Füsun sus artık.
Niye konuşuyorsam zaten. Oğlunuz beni paçavra gibi attı bir kenara, umrunuzda olmadı. Yarın öbür gün Ali Kemal'in metresine de alırsınız aynından.
Aa!
Bana bak gelin hanım.
Yalan mı konuşuyorum baba? Oğlunuz metresiyle yaşıyor ama sizin hiç sesiniz çıkmıyor. Kadını bir bağrınıza basmadığınız kaldı. Bravo yani.
Yeter, yeter artık. Bir gün huzur vermedin şu evde. Ya insan gibi oturmayı öğren ya da Kayseri'ye ananın evine dön. Yeter.